Mokhtar. En geriye Jerome top aldı, Jerome, Jerome vurdu, kaleci çıkardı Korcan, büyük bir hata Mokhtar'dan, Jerome gol yapamadı. Elkebir topa dokundu, Elkebir. Şimdi Borges, Halil'in müdahalesi, Castro ceza sahasına, Jerome çaprazda, Jerome ve gol, bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Karar offside. Yardımcı hakem Süleyman Özay bayrağını kaldırıyor. Mokhtar geliyor. Younes Mokhtar, top barajda kaldı. Top barajda kaldı. Mustafa Elkebir. Elkebir karşılıklı top kayıpları. Şimdi Andre Castro. Göztepe'yi atağa kaldırıyor Castro. Castro'dan harika pas Halil'e. Halil baktı içeriye, yaptı ortayı, Jerome ve gol! Cameron Jerome! ellinci dakikada deplasmanda öne geçiyor Göztepe. Halil kesti. Jerome'dan tek vuruş. Top ağlarla buluşuyor. Sekti top Mehmet Sak'tan. Gufran, Jerome. Yine Yohan Gufran topla buluştu. Gufran yaptı ortayı. Uzak noktada Halil. Halil çevirdi. Kafa! Top dışarıda Andre Castro. Kalabalık geldi Ankaragücü. Orta içeriye. Gol şansı son anda kademede Borges. Kontratak şansı Göztepe için. Halil süratli. Halil Akbunar. Halil pasını verdi Poko'ya. Poko sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Poko. Poko çaprazda. Poko verdi pasını. Halil ve gol! Müthiş bir kontratak. Fark ikiye çıktı. Halil Akbunar. İlk golde asisti yaptı. Bu kez kendisi attı. altmış dokuz iki sıfır. Cerci topu aldı. Alessio Cerci. Cerci. Önü kapandı. Pası Putsila'ya. Ondan sol tarafa Mokhtar'a. Younes Mokhtar ortasını yaptı. Kale sahasına son anda. Beto uzandı. Top dışarıya çıktı. Karar korner. Alpaslan pasını aktardı. Axel Engando topu aldı. Engando. Ondan Castro. Castro. Andre Castro ceza sahasına. Gufran karşı karşıya. Yohan Gufran. yetmiş dokuz üç sıfır. Yohan Gufran. Andre Castro araya bıraktı. Gufran karşı karşıya kaldı, golü yaptı. Ve maç bitti. Ligde tam beş maç sonra galip geliyor Göztepe.